Adında gizli galiba her şey. Hayatıma güneş gibi doğdun. Bütün dünyamı, karanlıkta kalan her yerimi aydınlattın. Adımdan belki beni başta sert, kaşları çatık ve korkutucu buluyordun biliyorum. Eğilmez, bükülmez. Ben de taşıdığın güneş bana gelene kadar kendimi öyle biliyordum. Hep nerede başlayacağımı, nerede bitireceğimi bilirdim. Ta ki sana kadar. Meğerse ben sevdada acemi kalmışım. Seninle anladım bunu. Senden önce hiç derin bir nefes alamamışım meğer. Bir kaya gibi serttim belki dışarıdan. Ama içeride bir ateş yanıyor. Gülüşünün her değişinde büyüyen bir ateş. O ateş bıraksam dünyayı yakacak biliyorum. Bize, ikimize dokunan herkesi yakacak. Ama sonra senin sesin yankılanıyor kulaklarımda. Şefkatli sesin. Yavaş diyorum kendime. Yavaş Yaman. Sen artık dünyayı yakmayacaksın. Onunla yeni bir dünya yaratacaksın. O senin karanlığının içinde açan nadide bir çiçek. Onu sarmalayacak, koruyacaksın. Düşerse tutacak, ağlarsa gözünün yaşını silecek, gülmesi için her zorluğa göğsünü siper edeceksin Yaman diyorum kendime. Çünkü daha önce hiç dinlemediğim bir masal getirdin sen bana. Ben bu masalın kahramanı olup masalımızı gerçeğe dönüştüreceğim. Sen her sabah benim hayatıma doğmaya devam et. Olur mu?
İçeride, en derinimde bir çiçek bahçesi büyüyor sanki. Kalbim diyorum. Bunca zaman güneşten, topraktan uzak kalmış. Varlığı yokluğundan farksızmış. Şimdi gürül gürül çarpıyor. Sana değdikçe, sen gülümseyip kaşlarını çatıp bazen de susarak konuştukça. Sanki hep senden ibaretmiş gibi. Sanki koşsa düşecek, dursa yolunu kaybedecek gibi. Ama her bakışınla, her sözünle bir çiçek daha tomurcuk veriyor kalbimde. Gözüm gibi sakındığım bahçeme bakıyorum sonra. Biraz korku, biraz da telaş var içimde. Kalbime ektiklerini solacak diye, susuz kalacağım diye korkuyorum belki. Ama sonra başımı kaldırdığımda bütün korkularım siliniyor. Artık hiç üşümeyeceğimi, ayazlarda kalıp fırtınalarda kaybolmayacağımı biliyorum. Yakıyor güneş beni. Nefesim kesiliyor hatta. İyi ki diyorum sonra. İyi ki kocaman bir çiçek bahçesi bahşettin bana. Kokusuyla, renkleriyle baş döndüren o bahçede hep ikimizin olacağını biliyorum. İyi ki.